Evet değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz. Yine aynı bölgedeyiz. Yine Gönen'e 9 kilometre mesafede. Fakat bu bulunduğumuz yer, bulunduğumuz tarla 8900 metrekare. Önce isterseniz şöyle bir etrafında bir gezelim. Sizin de görmüş olduğunuz gibi içinde gayet meşe ağaçları. Sınırımız da buradan başlıyor bu şekilde. Oradan böyle devam ediyor. İçerisinde büyük ağaçlar var. Sınır aşağı kadar gidiyor böyle. Çekim için biraz geç kaldık. Akşam oldu. Anca yetiştirebildik. Yolumuz böyle. Tarlaya kadar geliyor. Şöyle devam edelim. Buradan yine böyle devam ediyor. Yine sınırımızda ağaçlar var. Yüksek havadar bir yerde tarlamız. İçerisindeki ağaçlar büyük. Tarlamıza şuradan girelim içerisine. Evet, yerimizi görüyorsunuz. Gayet güzel.
Şu görmüş olduğunuz ağaçlar tarlamızın içerisinde hepsi. Bu şekilde devam ediyor ileriye doğru. İçerisinde çok fazla ağaç var diyebiliriz. Yan komşumuz ceviz ekmiş buraya. Şöyle bir bakalım. Burası da cevizlik. Tarlamızın sınırı, son sınırı şu görmüş olduğunuz kayanın orada bitiyor. Diğer sınırı da şu ağaçlar da bu şekilde öyle devam ediyor. Buradan ileriye doğru gidiyor yerimiz. Evet, sizlerin de izlemiş olduğu gibi içerisinde çok bol miktarda meşe ağacı bulunmaktadır yerimizde. Yerimiz gayet güzel, havadar. Burada ne yapabiliriz? Buraya ceviz ekebiliriz. Yan tarafta komşularımız ceviz ekmiş. Gayet güzel yer. Toprak, verimli toprak. Ulaşım sıkıntısı yok. Suyumuz var yakın yerde. Telefon numaralarımız 0541 104 57 57 0532 456 99 46. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere.